Allah'a layık bir kul ve efendimize layık bir ümmet nasıl olunur?
Allah'a layık bir kul. Önce kul kelimesini anlamak gerekir. Kulluk. Abdiyet yani. Abd, seven demekti. Sevdiği için, sevdiğinin sevgisini isteyip, bu sevgiyi kazanmak için çabasını, gayretini sarf eden, sahi eden, koşan demektir. Layıkıyla bir abd olabilmek için ona aşık olmak gerekir. Ondan öteye belki aşk olmak gerekir. Bunun için takip edeceği yol, Resulullah Efendimiz'in sahabesiyle gittiği yoldur. Sırat-ı müstakim yoludur. Resulullah Efendimiz'i kendisine örnek olarak kabul etmesi lazım, önder olarak, rehber olarak kabul etmesi lazım. Her konuda ben Allah'ın Resulüne benzemeliyim, ben peygamberime benzemeliyim, onun ahlakına bürünmeliyim, onun yaptığı gibi yapmalıyım, onun iman ettiği gibi, Allah'a teslim olduğu gibi, Allah'a karşı edepli olduğu gibi ben de iman edip Allah'a teslim olup edepli olmalıyım deyip evet, Allah'ın Resulünü kendine örnek alması lazım. Resulüne bu şekilde tabi olmuş, bu şekilde ona ümmet olmuş olur. Aynı şekilde de Allah'a da kul olmuş, abd olmuş olur. En kamil manadaki kul elbette ki Resulullah Efendimiz'dir. Biz de onu örnek alınca, evet, ne kadar örnek alabildiysek, ne kadar onun gibi yapabildik, onun gibi olabildiysek, onun o gönül halini alabildiysek, o kadar Allah'a layıkıyla kul, dolayısıyla Resulüne de ümmet olmuş oluruz. Bunun başka bir yolu yoktur. Bunun için bir yolculuk gerekir. Yolculuğu yapmak gerekir yani. Çünkü Allah'a abd olmak, aşık olmak bir yolculuğu gerektirir. Bir bilgi yetmez buna. Bilmek buna yetmiyor. Hem bilmek lazım, öğrenmek lazım, anlamak lazım. O bilgimizi imana, ahlaka, amele dönüştürmemiz gerekir. Evet, yolu nasıl yürümek gerekir? Önce aşkı kazanmak için yolculuk yapması lazım. Her neyi ki Allah bunu yap demişse onu seviyor. Neyi yapma dediyse onu da sevmiyor. Allah'ın sevmediği işten, halden uzak durmaya çalışmamız gerekir. Allah'ın sevdiğini de yapmaya çalışmamız gerekir. Allah'ın sevdiğini yapmaya çalıştıkça, yaptıkça Allah'ın sevgisini kazanırız. O bizi sevince biz de onu severiz.
Bu aşka yolculuktur. Aşkı kazanma yolculuğudur. Sonra bu kazandığı aşkla yolculuğu devam eder. Aşkı kazandıkça yolculuk hızlanır. Allah'a yaklaşır. Allah'a yakınlık gönülledir. Dolayısıyla muhabbetle aşkladır. Ne kadar seviyorsa o kadar Allah'a yakın olur. Dolayısıyla o aşkı, muhabbeti artırmak için çabasını, gayretini sarf etmesi lazım. Sonra bütünüyle aşk olur. O zaman da evet, aşkta yolculuğunu yapmış olur. Evet.